Suriye ile ilgili S D G'yi biliyorsunuz. S D G Suriye Demokratik Güçleri olarak geçen fakat aslında Y P G ve P Y D. Bunu ben söylemiyorum. Bunu e, Amerikan Büyükelçisi söylüyor Ankara'daki.
Sonra Savunma Bakanlığımız bir açıklama yaptı.
Hakikaten böyle bir açıklama yaptı. Y P G, P Y D, P K K'nın devamıdır dedi. Yani S D G, S D G hani ben burada bir iddia atmış, orta, ortaya atmış değilim. E, S D G'nin İran'ın, e, Suriye'nin yeni e, düzleminde, yani yeni e, devlet sisteminde yer alan bir örgüttür. Bir terör örgütü. Yani bugün e, hakikaten bunu kabul etmesi, yani Türkiye'nin bunu kabul etmesi demek çok çok yanlış olur. Çünkü Eğit Donat projeleri oldu yıllarca, altı yıl kadar hendekler kazındı. İşte dokuz yüz on bir kilometrelik bir e, sınır çizgimiz var. Buradan direkt terör akışı sağlanacak. Şu an mesela o bölgedeki o terör unsurları, İran'ın bölgeden çekilmesi, Suriye'nin, pardon Rusya'nın üsleri e, kısmen devredip Libya'ya gitmesi, e, Tartus, e, yani bunlar çok önemli noktalar.
Tartus'a gitti, evet.
Suriye burada e, Türkiye'nin e, özellikle desteğini almazsa eğer meydan nereye kalacak? İsrail'e ve Amerika'ya kalacak. Amerika'nın bölgeden çekilmesi söz konusu değil. Obama
Condoleezza Rice'ın açıklamalarını mı iş, işleme mi koyacaklar hocam?
e tabii koyacaklar. Çünkü adamlar çok daha önceden beri e, Büyük Orta Doğu Projesi diye bir şey ortaya attılar. Bu Büyük Orta Doğu Projesi zaman içerisinde biraz değişti. Yeni büyük oyun, yeni oyun ne derseniz deyin ama Büyük Orta Doğu Projesi illaki o bölgede gerçekleşecek. Nihai hedefler var. Bugün Sykes-Picot, Sevr Anlaşması, bunları bazen halkımız anlamıyor.
Hocam bunun çok bunun bunun bu kadar yüz yıldır devam etmesi, şiddetle ısrar etmelerinin acaba bir teolojik e, temel oluşturdukları için mi hocam?
Yani bunların nasıl olduğunu anlamıyor. Ben anlıyorum konuşmalarından ve yazışmalarından.
Yani bir inanç temeline mi dayandırdıkları için böyle bir şeyden vazgeçmiyor?
Siyonizmin zaten e, temeli o, fakat onlar farklılar.
Avencilistlerin de Siyonistlerin.
Yani farklılar derken mesela diyor ki Netanyahu'nun açıklamasını ben okudum. Diyor ki antisemitist hareketli, antisemit pogromlar vardı. Polonya ve Rusya'dan kaçan Stalin döneminde Birobidzhan diye bir bölge vardı. Burası Yahudi Muhtar Oblastı olarak belirlendi ama hiçbir Yahudi o bölgeye gitmedi. Tam tersine dünyaya yayıldılar. İngiltere'ye gittiler. İngiltere'de de dediler ki işte Balfour Deklarasyonu'ndan çok önce bu Rus Yahudilerin İsrail siyasi yapılanmasındaki rolüyle ilgili ben bir test çalışması yaptırdım. Çok önemli bir test. Rus kaynaklarıyla ve bütün Rus Yahudilerinin aslında gidip İsrail'in bugünkü siyasi yapılanmasındaki rolü üzerine bir çalışma bu. Ama çok tehlikeli bir konu bu. Çünkü direkt Mossad'ın gündeminde İsrail'le ilgili kim çalışırsa bu tehlikelidir. Yani tehlikeye düşer. Şimdi bakıyorsunuz.
Hocam kısa bir soru daha sorayım da o kadar bir noktaya getirdiniz meseleyi.
Evet. Hı hı.
Bu yükselen aslan harekatı adı neden verilmiş? Aslan kim burada?
<laughs> Şimdi çok ilginç şeyler çıkıyor ortaya.
<laughs> Evet, çok.
Yani kurcaladıkça çok ilginç veriler var elimde.
Evet.
Yani bu işin içerisinde bugün bakıyorum Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tam on iki kurum açıklama yapmış bu konuda.
Evet.
Yani bu
Şimdi
çok önemsenmiş.
Biz aslında bunu biliyoruz yani.
çok bunlar Siyonistler,
Evet.
Evet.
Siyonizmin e, ideolojisindeki Tevrat, Kabala Tevrat'ı, bu işin şey Netanyahu da Kabala Tevrat'ını göre hareket ediyor.